Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Bitcoin az önce yirmi beş binden döndü. Ee, burada yirmi beş bin çok çok önemli. Ee, ben bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. yirmi beş e, baremi, yani yirmi beş direnci kırıldıktan sonra piyasaya yeni oyuncular gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Tamamen arkadaşlar doğru bilgileri doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ee, şimdi bu vesileyle videoya başlamışken depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize ise acil şifalar diliyorum. Rabbim zorda kalan, e, ihtiyaca muhtaç bütün kardeşlerimize inşallah bir an önce bizim aracılığımızla, yani Allah'ın bize vermiş olduğu güç kudretle yardıma muhtaç kardeşlerimize de acilen e, karşımıza çıkarsın ki onların da mağduriyetini giderelim. Rabbimin e, sonuçta bize gönderdiği yazılı bir şey yok arkadaşlar şu anda Kur'an'dan başka. Haliyle e, yardıma muhtaç kardeşlerimizi bir an önce karşımıza çıkarsa biz de onlara inşallah yardımcı olmaya çalışırım. Gün birlik günü arkadaşlar. Tek yumruk, yumruk olmak günü. E, Rabbim bir daha ülkemize, devletimize, milletimize böyle bir felaketi inşallah yaşatmasın. Allah bizi her zaman iyiliklerle karşılaştırsın. Çoluğumuzu çocuğumuzu da kötü insanlardan korusun inşallah. Şimdi sevgili dostlar, bu hafta önemli. Bitcoin yirmi beş bin doların kapısında, yirmi beş bin doların üzerine çıkarsa arkadaşlar piyasaya yeni oyuncular damlar. Ee, daha önceki videomda şunu söylemiştim. Ee, çok önemli bir bilgilerdi arkadaşlar. Onları devam ettirmek istiyorum e, izninizle. Şimdi e, Bitcoin geçen sene nasıl rekor kırdı arkadaşlar? Sürekli her yerde Bitcoin vardı, altcoin'ler vardı, haberlerde vardı. Yani herkesin dilinde bir coin ismi vardı. Şimdi yavaş yavaş Bitcoin yirmi beş bin dolarına üstüne kendini atarsa, oralarda da kalırsa arkadaşlar artık yavaş yavaş bir boğa sezonunu görebiliriz. Ben her zaman şunu savunuyordum arkadaşlar. Bu hafta hafta içi de çok önemli. Bakın onu da söyleyeyim. Bu hafta içi de çok önemli. Ee, ekonomik takvimi şimdi açıklayacağım. Finansal takvimi açıklayacağım. Ee, şimdi neyse ilk finansal takvimden e, başlayayım arkadaşlar. Olayı karıştırmayayım. Sizin de kafanızı bulanmasın. Ona geçmeden önce hemen şunu bir anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Sizler için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlatıyorum. Ee, dediğim gibi e, inanılmaz bir talep oluştu ve anlatmaya da devam ediyorum. Sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı olayım. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak şahane dostlar. Ee, Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son dört haftada bin dokuz yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da on binden fazla kardeşim yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, ihtiyacı olan kardeşlerim için anlattım. İhtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi Bitcoin verileriyle başlarken e, şu finansal takvimi de hemen araya sıkıştırayım. Çünkü finansal takvim önemli. Önümüzdeki e, hafta başında, yani bu hafta değil diğer hafta başında arkadaşlar e, bir faiz arttırımı gelecek ya da gelmeyecek, göreceğiz. Fed'in e, bu konuyla alakalı e, evrakları yirmi iki Şubat'ta açıklanacak. Bakın yirmi iki Şubat saat yirmi iki, yani Türkiye saatiyle akşam on civarlarında faiz artışı ve görüşlerle ilgili bilgiler aktarılacak arkadaşlar. Yani saat yirmi ikide, yirmi iki Şubat saat yirmi ikide F E D tutanakları yayınlanacak arkadaşlar. F E D tutanakları yayınlanacak. Geçtiğimiz son iki haftada, yani geçtiğimiz son iki haftada biliyorsunuz, geçtiğimiz haftanın önceki haftasında F E D yetkilileri tüm hafta boyunca açıklamalar yaptı. Bu hafta ise tüketici fiyat, tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi açıklandı. Yani F E D tutanaklarının açıklanması için tüm gerekli şartlar sağlandı arkadaşlar. Yine söylüyorum, F E D yetkilileri açıklamalarını yaptı. Sonra üretici fiyat endeksi açıklandı. Yani üfe tüfe bunların hepsi açıklandı. E, bu tutanaklarda faiz artışı görüşleri, yapılması planlanan enflasyonla mücadeledeki gerekli araçlar, yani gidişat ile ilgili bilgiler aktarılacak Amerika'dan. E, Amerika'nın ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. E, tek bir açıklamasıyla arkadaşlar kripto para piyasasını yerle bir ya da e, yukarı yönlü hareket etmesini e, sağlıyorlar. O yüzden Amerika'dan gelecek açıklamalar çok çok önemli. Şimdi arkadaşlar ne dedik? yirmi iki Şubat saat yirmi ikide F E D tutanakları yayınlanacak. dört buçuk saat sonra, yani Türkiye saatiyle ay, e, ayın yirmi üçünde gece iki otuzda, yani sabaha karşı iki otuzda F E D üyesi Williams'ın konuşması yapılacak. Şimdi diyorsunuz ki niye kardeşim saat yirmi ikiden sonra niye gece iki buçukta e, açıklama yapıyor? Ne alaka gece iki buçuk? Gece iki buçuk olmasının sebebi şu arkadaşlar. Türkiye merkezden, yani Amerika merkezinden on saat ileride olduğu için Amerika'da o saat on altı otuz oluyor. Yani Amerika'nın kendi saatiyle on altı otuz, Türkiye saati ise yirmi iki yirmi üçe bağlayan gece e, sıfır iki otuzda F E D üyesi Williams'ın da konuşması gelecek. Ben burada inanıyorum ki arkadaşlar Ay başında Fed ile alakalı ne faiz arttırımı yapılacak, bununla alakalı bir sinyal gelecek gibi. Ondan sonra direkt yapacağım şey şu arkadaşlar. Amerikan kanallarını izleyerek Fed'in ne kadarlık bir faiz arttırmayı yapabileceği ipuçlarını ekonomistler, analizler e, bizlere aktaracak. Biz de oradan aldığımız ipuçlarıyla ileride neler yapabileceğiz bunları sizlere aktarabilirim. Yani şöyle söylerim bilirim mesela. Bir tane ekonomist yapılan açıklamaları Fed tutanaklarıyla birlikte birleştirerek şunu diyebilir mesela. Çok sert e, bilgiler yayınlandı, çok sert raporlar geldi. Fed elli baz puan arttırım yapabilir gibi izlenimler gelirse yüzde ellilik yani baz puan, yani elli baz puanlık bir artış kripto para piyasasında gerilemeye sebep olur arkadaşlar. Ama ekonomistler, analizler şunu derse, evet raporlar da olumlu, Fed artık faiz arttırımı yapmayabilir. Yani beklentimiz e, faizi sabit tutması yönünde derlerse arkadaşlar, o zaman kripto para piyasasında çatır çatır para akmaya başlayabilir ve yukarı yönlü hareket e, başlayabilir. Burada yine söylüyorum arkadaşlar. E, Amerika hükümetinden yapılan açıklamaların haber olup piyasaya düşüp ondan sonra bizim buna kanalize olmamızdansa direkt açıklama yaptıktan sonra analizciler ne söylüyor onu direkt sizlere aktarıp önceden e, eğer ki e, yapılacak analizler mantıklı gelirse bunu sizlere direkt aktarmak bizi bir sıfır önde başlatır. Yani ne yönde hareket edeceğimizi anında anlayabiliriz. Merak etmeyin, ben bu kanalda arkadaşlar e, bu analizlerin direkt e, yapmış olduğu yorumları sizlere de aktaracağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burası sadece bir kripto kanalı değil. Evet, kripto kanalı ama e, sonuçta finansal anlamda da ekonomik takvimi açıklayan, finansal anlamda küresel ekonomide neler olabilecek, bununla alakalı kripto para piyasasına nasıl entegre olacak, bunların da e, bilgisini sizlere veriyorum. Yani sonuçta kripto para piyasasını etkileyen e, çok büyük faktörlerden birisi Amerikan açıklamaları, diğer ülkelerin ekonomik verileri, enflasyonla mücadeledeki gerekli yapmış olduğu araçlar ve faiz arttırımları devam edecek mi etmeyecek mi, bunlarla alakalı e, ipuçlarını alıp kripto para piyasasına entegre ediyoruz. Yine söylüyorum, Amerika'nın bir açıklaması kripto para piyasasını yerle bir edebilir, bir açıklaması da kripto para piyasasını uçurabilir. O yüzden arkadaşlar bu ekonomik e, takvimleri, ekonomik açıklamaları e, takip etmek çok çok önemli. Bunları takip etmezsek zaten büyük bir yanılgıya düşebiliriz. Şimdi arkadaşlar kripto para piyasası bir nokta bir trilyon doların üzerine çıkmış vaziyette. Burada arkadaşlar artık hedefimiz bir buçuk trilyon dolar. Eğer bir buçuk trilyon dolara yavaş yavaş çıkarsak Bitcoin'in kırk bin dolar olması içten bile değil. İleriye yönlü bir hareket göreceğiz dostlar. Kripto para piyasasının hacmi hafta sonu olması dolayısıyla şu anda elli milyar dolar seviyelerinde, gayet iyi, hafta sonu da olsa gayet iyi seviyelerde. Bitcoin'in de hacmi şu anda yirmi iki milyar dolar, piyasanın yüzde kırk beşini oluşturuyor. Bitcoin'in dominansı da giderek artıyor. Bitcoin dominansı yüzde kırk iki nokta altı, yüzde kırk beşe geldikten sonra altcoin'lerde de bir rally başlayabilir. Yine söylüyorum arkadaşlar, yirmi iki Şubat'taki F E D faiz tutanakları, yani F E D tutanakları yayınlanacak.
Ondan dört buçuk saat sonra da Fed üyesi Williams açıklama yapacak ve bize ekonomik takvimlerle, Amerika'nın enflasyonuyla ve faiz artışlarıyla alakalı ipuçları, açıklamalar gelecek. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa bakın abonelik ücretsiz, cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz gibi abone ol butonu var. Bir saniyenizde almaz. Şimdiden abone olup beğeni atan herkesten Allah razı olsun. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.